Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün yanımda Ali var, yeğenim.
Namı değer Muho.
<laughs>
Muho muydu? Muho muydu? <laughs> Video yapıyorduk ya.
Herkesin beraber Ali ile beraber videolar çekiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Hey, bu arada 4 milyonluk tişört bak, haberin olsun.
Evet, 4 milyon izlenmelik tişörtü.
Özel olarak giydim. <laughs>
Minimalist tişörtü yeğenimin. Şimdi dostlar, bugün karşınıza Honda Dio ve RKS Wildcat 125 ile çıktık. Zaten bu motosikleti bilenler varsa bu motosikleti Honda yurt dışında Honda Click 160 olarak üretiyor. Tabi arası falan biraz daha geniş olarak üretiyor. Hemen hemen benziyor. Honda'nın Vario mu öyle bir motoru daha var. Yani Asya ülkelerinde yine aynı şekilde üretiliyor. Bunu zaten RKS markası, zaten bu değil sadece RKS demeyeyim de Küba'sı olsun, hepsi olsun, tüm Çinliler zaten Honda'dan, Yamaha'dan kopyalıyor motosikletleri arkadaşlar. Bu da bir nevi Honda kopyası bir motosiklet. Dio'yu da benzetmişler. Ama birebir Honda Click 160 yani arkadaşlar, internete girip baktığınızda görebilirsiniz. 125 cc motor bloğu var bunun üzerinde. 8 beygir değil mi Ali bu?
Vallahi o civarında bakmam lazım.
8 beygir. Bu da 8.7 beygir civarı bir şey arkadaşlar. Jant ebatları aynı ikisinin de. 14 inç jantlar var ikisinde de. Hemen koltuk altı testini yapalım. Ali, bir yarım kaskı getirir misin kardeşim? Hemen. İkisinde böyle tuşları var arkadaşlar. Seat alanına getiriyorsunuz. Bakın. Yarım kask koydum. Bakın, kenarlarına falan da bir şeyler daha koyabilirsiniz yani. Kapatıyorum. Kapandı mı?
Kapandı.
Kapandı. Şimdi gelelim senin Çinline bakalım, kapanacak mı? Bakalım. Koydum. Bakın arkadaşlar.
Kapandı.
Kapanmadı. Evet arkadaşlar. Bunu koyalım şuraya. Kaskı aldı. Şimdi dostlar, ben bu motosikletin nelerinden bahsedeceğim. Şimdi dostlar, en büyük farkı fiyat. 75.000 TL, 100.000 TL. Ya bir kere mantıklı olan bir insan buna gidip de 75.000 TL vermez yani. Manyak deli olması lazım buna 75.000 TL verene kadar. 100.000 TL'ye Honda Dio varken ya da 80-81.000 TL'ye TVS Jupiter 125 varken bu motosiklet çok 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 yani saçma bir fiyatta şu anda satılıyor ki öngörülerimi de size söyleyeyim arkadaşlar. Bu motosiklet 1-2 yıla bir daha üretimi durdururlar. Ondan sonra RKS'nin zaten dandik servisleri, tamam mı? Daha sonra bulunamayan yedek parçaları başlar arkadaşlar. Parça bulamazsınız. Servise gidersiniz, ilgilenmezler zaten. Yani deneyimsiz personellerle çalışırlar. Bu markanın servis kalitesi 5 yıldız, bunun servis kalitesi 1 yıldız arkadaşlar. 1 1. 1 yıldız. Yani bundan bunu zaten kıyaslamak bile saçmalık. Bunun led farları falan çok hoşuma gitti. Yani güzel duruyor yani led farları. Bunda hepsi halojen. Tabii ki güzel yanları da var. Ama ben olaya güzel yanı olarak led far olarak bakmıyorum. Sonuçta bunun 30 bin 40 bin kilometreye geldiğindeki olay beni ilgilendiriyor. Motosiklet 30 bin 40 bin kilometreye geliyor. Yedek parça yok. Motosiklet çöp oluyor, çöp.
Disk freninden 5-6 bin kilometrede sesler geliyor arkadaşlar. Egzozundan sesler geliyor arkadaşlar. Şu an bu motosiklette öyle bir sorun yok da yani ilerleyen zamanlarda olacak, yani olmayacak diye bir şey yok. Çünkü kullananların hepsi, kuryelerin hepsi bu motosikletten memnun değiller. Bu motosikletten çok memnunlar. Şimdi bak Ali, sen şimdi kendi motoruna bin bir. Ali'nin motoru RKS Wildcat, biraz gömüyoruz ama arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Hani doğruları söylüyorsun.
Vallahi ben seni bir deliyim de ondan sonra.
Tamam, bir dakika, bir de yarış da yapacağız bu arada arkadaşlar. Hani böyle yarış derken yani çıkacağız, basacağız bakalım. Benim motorum daha tabii ki de rodajını bile tamamlamadı yani 500-600 kilometrede ki Ali'den ben de 35 kilo ağırım arkadaşlar. Onu da bir göz önünde bulundurmak gerekiyor yani. Bahane değil bunlar.
Tamam.
Bunlar bahane değil. Tamam mı? Şimdi Ali, bu motosikletteki en büyük sorun şu. Ben motosikleti bindim, kullandım. Abi freni sıkınca fren motor öne kaydırıyor seni. Ayrıyetten bunda bir ayrıyetten de bunda bir montaj hatası var.
Ya tabii koltuktan dolayı
Bir dakika. Direksiyonu yamuk montajlamışlar. Tamam arkadaşlar. 2-3 santim daha böyle duruyor. Yani normalde böyle durması gerekirken bakın yamuk duruyor. Yani o da var. Yani bunlar olmaması gereken şeyler. Daha sonrasında Ali gibi, senin boyun kaçtı?
1.70.
1.70, kaç kilosun?
65 kilo.
65'sin, ben de 105'im. Kaç kilo var aramızda?
40 kilo var.
40 kilo ben senden ağırım. Bak 40 kilo az bir şey değil yani, anladın mı? Hani bak Ali'nin bacakları araya rahat rahat giriyor. Doğru mu? Heh?
Aynen.
Giriyor değil mi?
Giriyor giriyor.
Benim imkansız bir şey. Bak çek, çık üstünden. Bak çık. Bak 1.85'im arkadaşlar, araya ayağımı sokarken girmedi yani. Bırak yani şeyi. Bak. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz arayı? Mesela ben bunda mesela birazcık arkama birisi bindi. Bakın dizlerim buraya değiyor. Buraya değiyor dizlerim. Yani rahat rahat sokamıyorum. Öne doğru kayıyorum sürekli, dizlerim buraya değiyor. Fren atıyorum, dizlerim buraya değiyor, acıtıyor. Şuralara değiyor. Yani 1.80 ve üzerisi için hiç ideal değil. Doğru mu?
Ya tabii senin motora göre dar önü.
Bak bunun önü çok geniş. Bunda zaten çok rahat bir alan var. Yani inanılmaz rahat bir alan var onda. Bunda hiçbir alan yok. Yani
Koltuğunun o öne kayması falan da şimdi bak şey aldım, bunu aldım. Herhangi bir öne kayma falan yok yani. Hiç yok.
tamam, öne kayma şu an belki bunda şu an olmayabilir.
Şu an hiç yok.
Tutuyor diye olmayabilir.
Mesela tabii tutuyor diye yok. Ama bu yokken
Ama benim demek istediğim şey şu. Bu yokken abi frene basıyorum, vışt öndesin.
kayıyorsun canım. Yani tam kayıyorsun canım.
Vışt öndesin.
Kayıyor.
Yani sürekli öndesin. Yani o bir insanı rahatsız ediyor.
Mesela bunun koltuğu bak eğimli aşağı doğru. Seninki biraz daha düz. Yani
Amortisörünü falan değiştiriyorlarmış. Bunun amortisöründe patlıyormuş.
vallahi ben dayıcım ben kullanıyorum.
Arka içi deliyormuş. Bak dur dur.
Geçen arkadaşı aldım arama.
Dur. Bunun amortisörü arka şeyi deliyormuş. Buradan benzin deposunu deliyormuş yani, patlatıyormuş yani. Birçok insan yaşamış yani bu olayı, o yüzden söylüyorum yani, insanlar bilsin diye anlatıyorum. Onun dışında yani motosiklete onun dışında bir lafım yok. Yani standart bir Çinli kickstart var.
Gel gel özelliklerini bekleyelim.
Heh.
Bahsedeyim gel.
Tamam da zaten kendi özellikleri değil ki yani, Çin'de Honda'dan kopyalanmış yani.
Fark etmez kardeşim. Özellik özellik gel. Gel buraya, ekrana gel, ekrana. Bırak şimdi. Sabahtan beri gömdün.
Kendi motoruna da bak işte arkadaşlar.
Sabahtan beri gömdün kardeşim. Bir saniye.
Dur dur <laughs> bir dakika.
Tamam da.
Bir
Yeter lan yeter!
Bir şey anlatacağım, bir şey anlatacağım.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Bir saniye. Bak bir saniye, motoru kapat, bir şey anlatacağım bak, bir şey anlatacağım.
Heh.
Şimdi arkadaşlar ben kalkıp gidip de bak Ali'nin motoru dışında başkasının motoruna bunları söylesem adam bana saldırır bile yani. Niye biliyor musunuz?
Birader bak şimdi.
Şimdi bak dinle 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 dinle.
Bak ben bir şey söyleyeyim, dur.
Kimse motorunun gömülmesini istemiyor arkadaşlar. Ben doğruyu söylüyorum. Doğruyu söylediğime zaten herkes de şahit bak.
Oğlum ben zaten dinle dinle.
Aşağı yorumlara da yazarsınız, tamam mı?
Oğlum ben zaten bunu 42 milyar aldım.
Tamam zaten o konuya geleceğiz zaten.
2023 model. Ucuz diye aldım zaten.
O konuya geleceğiz zaten.
Yoksa ben de 75 milyar gidip de buna verip almam yani.
Onu diyecektim zaten.
Giderim ikinci el, giderim ikinci el kendime RKS Freccia tarzı bir motor alırım.
Sen 75 bak yine Çinli alıyorsun bak.
Daha tamam da o fiyatlara bak.
Yine Çin, yine dandik firma.
O fiyatlara bunu sıfırını alacağıma ikinci el Freccia tarzı
Bak ben sana fark etmez bak, senin dayın motovlogger, YouTuber, bu konularda bilgili. Sana gene ben gene anla.
KMSA oğlum 100 milyarım olsa ben de böyle bir şey alırım bak.
Ben bak dinle dinle. Bak 75'i 80'i veren 100'ü de verir abi.
100 milyarım olsa böyle bir şey alırım zaten. Veremez abi. Öyle bir şey yok.
Verir abi.
Yok öyle bir şey.
Verir. 20 bin lira bugün çok büyük bir para değil.
O zaman 100'ü veren 150'yi verir, PCX alır.
Bak 15-20 ayrı, 50 bin ayrı.
Öyle değil işte ya dayı.
Tamam mı?
Ama işte bak.
Yavaş yavaş yükseltirsin gene.
Adamlar
Bak ben sana demiyorum ki bu motor alınmaz. Alınır. Ama bu motoru alırken dandik servislerle, yedek parça sıkıntısıyla, bilmem neyle uğraşmayı da göze alacaksın.
tamam gel buraya. Gel buraya. Tamam gel buraya.
Tamam mı? Alacaksın bunlarla göze almayı.
Tamam gel buraya gel.
Motor aldıktan sonra yedek parçası da çok önemli Ali. Yani sen bu motosikleti alıyorsun. Bak senin mesela kullandığın şimdi var.
Ama yedek parçası var bunun. İnternet. Ya öyle diyelim.
RKS'nin aynı tamam ben bir şey söyleyeceğim.
Oğlum ben bunu 10 yıl binmeyeceğim ki. Bir yıl bineceğim, satacağım.
RKS RNX Ducati'ye benziyor ya. Ducati Pamukkale. Hani böyle küçük. Biliyorsun değil mi onu sen?
Aynen.
Ducati Pamukkale'ye benziyor aynı böyle.
Tamam.
Heh. Onun aynısı. Şu anda üretimi durdu o. Alanların hepsinin bak granajları yok. Ondan sonra adamın gidonu kırılmış. Gidon yok. Türkiye'de yok. Üretim yok. Fabrika arıyor yok. Sen işte 2020, 2020, 19
Kaç yıllık motoru? Tamam da üretici 10 yıl boyunca üretmek zorunda. Sen dava açarsın adamlara.
göndermiyor adam. Tamam yok diyor adam.
Tazminat davası açarsın. Kazanırsın.
Aç yok diyor adam, yok. Kazan, ne yapacaksın? Gidon alabilecek mi? Yok.
Ya tazminat davası açtın aslında motorun bedelini aldın.
Ya arkadaşım ya arkadaşım ben ondan bahsetmiyorum senin.
Motorun parayı çöpe attın.
Ya seni uğraştırıyor işte.
Ya uğraştırıyor canım ona bir şey.
Seni delirtiyor. Psikolojini bozuyor. Tüm kimyanı bozuyor. Sonra sen o davayı kazansan ne olur, kazanmasan ne olur kardeşim. Tamam mı? Senin psikolojini bozuyor. Benim Çinliler benim psikolojimi bozuyor. Bak arkadaşlar ben şimdi gidip de birinin motorunu alsam, böyle anlatsam, tamam mı? Şimdi adam hani diyebilir yani abi niye böyle konuşuyorsun? Ama ben doğruları söylüyorum arkadaşlar. Bakın motosiklet güzel. Güzel değil demiyorum bakın. Distribütörler motosikletlerin arkasında durmuyorlar. Yoksa benim motora bir şeyim yok. Servisler diskinden ses geldi diyorum. Götürüyorum motosikleti. Diskinden ses geliyor diye. Diyor ki kronik bunlar da abi diyor. Diski yağlıyor, bir sefer fren tutmuyor Ali.
Aynen, aynen.
Sonra bir daha diskten ses gelmeye başlıyor. Ya o ses seni bu sefer mağdur ediyor. Niye biliyor musun? Bu para için para. Lifte bekliyor motosiklet. Ne bileyim zincir dişisi değişecek. Ne bileyim krank kırmıştır. Onlar para, tamam mı? Ama senin motorun garantili olduğu için senden para alamayacak adam. O yüzden senin motorunu lifte çıkartıp da 2 saat 3 saat seninle uğraşmak istemiyor. Niye? Çünkü zaman kaybedecek. Seni sallıyor. Salla babam salla.
Aynen.
Salla babam salla. Ondan sonra zaten sen Çin'den soğuyorsun.
Tamam canım.
Sen niye bunun sen kendi servisine gitmiyorsun da X servise gidiyorsun? Bana bunu söyle. Niye gitmiyorsun?
İlk servisine.
Ya örnek veriyorum, bunun gerçekten servisine niye gitmiyorsun da? Başka servise gidiyorsun.
Ya ben bunu aldığımda aldığım adam garantiden yaptırmamış şey.
Fark etmez, niye servisine gitmiyorsun?
Garanti değil, garanti dışı zaten.
Tam garanti dışı olsa bile servisine gitmen gerekiyor. Servisi daha iyi ilgilenir değil mi motosikletle? Çünkü servis diye bir şey yok, yok, yok. Hepsi eskici dükkanı.
Ya öyle canım adam.
Tamam mı?
Ben gittim, adam yoğunum abi falan filan dedi.
Hepsi eskici dükkanı.
İşte öğleden sonra geldi.
Bak çalışan personeller kurumsal değil bir kere. Tamam, çıraklar çalışıyor. Motoruna zarar mı verecek? Yoksa motosikletini senin kıracak mı, dökecek mi belli değil. Gidiyorsun bir ay sonra o eleman bir daha yok zaten orada. Yok. Yok. Anladın mı? Millette kurumsallık yok. Ama bu marka öyle değil. Bu marka motosikletin arkasında duruyor.
Ya öyle.
Gir RKS'nin sitesine, bugün 50-60 tane model var. Ya bu kadar modeli sen her yıl üretebilir misin? Hayır. Dayıyorlar babacığım. Bu sene tutan modelleri.
Aynen.
Birkaç sene onları üretiyorlar. Sonra o modeller yavaş yavaş bitince üretimi durduruyorlar.
Evet.
Tamam mı? Sonra sen mağdur oluyorsun. Anladın mı? Mağdur oluyorsun kardeşim. <clears throat> Yani ben Çin almayın demiyorum ki. Alın. Alacaksanız alın kardeşim. Beni ilgilendirmiyor. Ama şöyle bir şey var. Yani aldıktan sonraki şeyleri düşünmeleri gerekiyor insanların. Yani sorunlarla karşılaştıklarında işte o insanların midesini bulandırıyor, tamam mı?
Ya öyle canım, öyle öyle.
O insanların midesini bulandırıyor Ali. O başka hiçbir şey değil. Bakın arkadaşlar, 75.000 TL, 100.000 TL. 25.000 TL arada fark var. Çok değil arkadaşlar. 75.000 nakitiniz varsa üstünü kredi kartına taksit yaptırırsınız, alırsınız. Madem onu 75.000 TL verebiliyorsunuz, bunu da alabilirsiniz, doğru mu? Alabilirsiniz abicim. Abi her konuda Honda, her konuda bak. Yani bundan bu motosiklet aslında benim yan yana bile koymamam lazım ama insanlara bir şeyleri bak dinle dinle gülme bak.
Ya öyle canım, aynen.
Yan yana bile koymamam lazım.
Ben bir deliyim de biraz.
Ama bak sen beni delersin, onda bir sıkıntı yok bak.
<laughs>
Demek istediğim şey şu. Bu motosiklet 90 bin 100 bin kilometreye kadar sürenler var. Kuryeler niye bunu tercih ediyor? Bak altı bunun daha yüksek ondan. Tamam mı? Ayrıyetten de bu motosikletin hem aksesuar olarak daha fazla aksesuar var. Hem de satış hızı diye bir hız var. Mesela sen bunu ilana koyduğunda motor 0'ı 75.000 TL değil mi? Kaç model bu?
2023.
23. Bak 2023 model. Bu da 2023 model. Sen bunu 42.000 liraya aldın. Ben bunu 100.000 liraya aldım. Sıfır aldım. Şu an sen bunu satmak istesen, yani ben bu Honda Dio'yu satmak istesem 101.000 lira şu anda. 90.000 liraya satsam gider.
100 bin lira yazsan da gider. Bayide yok değil mi şu an motor?
Yok tamam, ben demiyorum ki bak.
He.
Ama sen 75 binden 40 bin liraya düşüyorsun bak bir anda. Yani ya 50'ye de var, 55'e koyan da var.
40 bin liraya yani. Ben de 50-55 civarı.
Ya 60'a da koyan var, tamam mı? Sorun onda değil.
50-55 arasında gider şu an.
Sorun şunda. Tercih edilmiyor.
Evet.
Bak tercih edilmiyor. Sen bunu öldüm parasına koyacaksın ki ben onlara yengeç diyorum. Yengeçler var biliyor musun? Taşların altında bekliyor. Taşların altında böyle. Yengeçler böyle pusuyor. Sen bunu bakıyor böyle Şey yapınca hani ilana giriyor.
Düşününce.
Çat çıkıyor böyle yengeç. Yengeç çıkıyor taşın altında. Ben alayım ya diyor. Tamam ben alayım ya diyor, alıyor. Tamam mı? Öyle bir adam alır bunu. Sorun yok. Ben de alırım. Sen bana bunu öldüm parasına ver.
Ya satarsın. Müşteri denk geldi mi?
Ya sen bana bunu öldüm parasına ver, alayım.
Bunu 10 günde satarsın. Bunu 2 ayda satarsın. Anladın mı?
Ya bak bunun sorunlarıyla, kronikleriyle uğraşmayı seven adam alsın.
Abone olur musun lütfen?
Honda gibi yap. 10 model üret ama sürekli üret.
İşte çok
Bak demek istediğim şey şu. Bir tane motor üret. Yani 10 tane motor üretme. Bak RKS'nin bugün git bayisine belki 15-20 tane scooter var. Belki daha fazla.
var fazla.
Ya kardeşim bu kadar scooter'ı sen bu kadar gamı her yıl üretemezsin. Eliyor aralarından, anladın mı? Eliyor. Tutulanı satıyor, tutulmayanı eliyor.
Öyle canım öyle.
Daha sonra sen mağdur oluyorsun diyorum. Ben sana bundan bahsediyorum. Yani servisler de bıkmış zaten bunlardan.
Aynen.
Ya adamlar da bıkmış. Her yerinden ses geliyor. Montaj hataları var. Direksiyon yamuk. Bilmem ne. Cart curt. Böyle şey olur mu? Elini bırakıyorsun, direksiyon yalpalıyor. Böyle. Bunda öyle bir şey var mı? He? Kıvrak motosiklet. Bu arada direksiyonu çok sert. Yani direksiyon çok sert.
Ona göre sert.
Sert tabii yani.
Ona göre sert.
<laughs> Tabii sert olacak çünkü Honda. RKS ile Honda'yı yan yana bile koymamak lazım zaten. Şimdi arkadaşlar biz bir yola çıkalım Ali ile. Ben Ali'nin motoru süreceğim, Ali benim motoru sürecek, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir gideceğiz. Ben hem Ali'nin motorunun üzerinde de size Ali'nin motorun özelliklerinden falan bahsedeceğim. Biraz daha gömeceğim Ali'nin motorunu. Tamam mı arkadaşlar? Hadi yola çıkalım. Görüşürüz yolda. Evet arkadaşlar, Ali ile beraber yola geldik. Şimdi Honda Dio ile RKS. Bak görüyor musunuz? Bak Tank Slipper'ı. Bak hiçbir şey yapmadım bak. Yani Tank Slipper. Zaten direksiyon yamuk. Bak şu anda oldu. Biraz önce de yapmıştı. Şu an kayıttayken olması sizin için daha iyi oldu arkadaşlar. Bak kayıttayken direkt Tank Slipper yaptı. Böyle bir şey yok ya.
Allah Allah.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Yapıyor yapıyor.
Böyle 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 dansöz gibi. Şimdi bir kalkış yapalım. Bir de böyle 30-40 km hızla yapalım. Tamam mı? Sen sonuna kadar bas ama arkadaşlar unutmayın ki ben 40 kilo ağırım bakın Ali'den. Ali 65 kilo, ben 105 kiloyum.
Benim motorum daha ağır.
Bir de bu 5 kilo daha ağır. Bir bakalım şimdi ikisini yarıştıracağız. Bu arada söylemeyi unuttuysam Honda Dio'nun frenleri Nissin.
Yani 45 kilo daha ağır.
Bunun frenlerinde isim bile yazmıyor. Yani sizi neyin <laughs> durdurduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Frenleri şöyle söyleyeyim. Frenleri birçok Çin malı skuter'a göre çok güzel. Onlara göre güzel yani.
Yani ben Çinlerle kıyas...
Bak Mati var diye sen söyleyeyim. Mati yok. Bak Mati var diye.
Mati'den güzel, Furi'den güzel.
Mati'ye göre güzel.
Bak evet.
Buradan güzel.
Çinlerle kıyaslarsam güzel.
Contini'den güzel.
Zaten bir Japon'la kıyaslayamayız. Biz şu an burada fiyat aralığını...
Kıyaslayamazsın canım. Ama şöyle de bir şey var. Bunda da ABS yok. Bunda da ABS yok.
Ama bundaki fren sistemi çok güzel Ali.
Bak bu da kilitliyor, bu da kilitliyor dayı.
Ama bak sen biraz önce bastığın zaman...
Tamam güzel de bu da kilitleyecek yani, anladın mı?
Evet. Tamam kitleyecek ama...
En ufak bir hatanda kilitledi mi bunda da yerdesin, bunda da yerdesin.
Öyle. Tamam. Şimdi basalım. Büyük bir...
Bu da bir dakika dur, o kadar gömdüm bunu söylemeden olmaz bak.
Ha.
Arkadaşlar bunda start stop var, bunda yok.
Bunda elektronik marş da yok.
Bunda elektronik marş da yok.
Evet. <laughs>
Bunda bir bok yok. <laughs>
<laughs> Sen de biraz göm.
Ben de gömeyim aynen.
<laughs> Sen de biraz dur.
O kadar gömdüm.
Sen de biraz göm.
Abone olur musun lütfen?
<laughs>
Oğlum bak şu triplerden miriplerden bahset.
Ne?
Şurada selektör koymuşlar, bahset. Tamam mı? Bak şuraya şey koymuşlar. Ne derler ona? USB bahset. Ondan sonra akü göstergesini gösteriyor, bahset. Saat var, bahset.
Tamam.
Devir saati var, bahset. Sende devir saati bile yok anasını satayım.
Tamam, gerek yok çünkü. Honda diyor ki sen bunu al diyor.
Bahset kardeşim.
Dünya turuna çık.
Bahset kardeşim bunlardan.
Önemli değil diyor.
Bak el freninden bahset.
O <laughs> Tamam.
Sende alt takım el freni bile yok. Ne oldu belli değil.
Var el freni var. Hadi hadi hadi.
Hadi bas.
Şimdi 3 korna.
Bak. Döneceğiz ya.
Hı-hı.
Adnan Menderes Müzesi'nin oraya kadar devam ederiz. Zaten ileriden U yaparız.
Tamam, bir daha. Sonra ben geçerim buna, sen buna geçersin. Bakarız. Bak sakın gaz kesme bak.
Tamam lan.
Bak pişlik yapma.
Oğlum asıl pisliği sen yapma bak. Bas.
Bak kamera çekiyor. Ben nasıl pişlik yapıyorum lan?
Tamam oğlum. Sen nereden bileceksin kamera senin kamera ya?
Oğlum devir var ya burada, devir.
Oğlum tamam da devir sana dayanmıyor ki. Sen devir.
Dayanıyor bak, benim bileğimi görüyor. Genişe çekiyor kamera.
Oğlum sıkıntı yok.
Hadi.
Bas.
Hadi 1, 2, 3.
2.
Bakın arkadaşlar. Ali direkt önde kalktı zaten. Vallahi billahi son bak. Bak sonda bak. Bileğim bak daha gitmiyor bak. Bak daha gitmiyor. Gaz bırakmıyorum abi. Evet. Evet. Ali'nin yanına geldim. Biraz daha torklu bu. Biraz daha alt devirler torklu. Onda çok alt devirler torklu değil arkadaşlar. Ama Ali hafif olduğu için bakın önde gidiyor. Evet. 91 oldu. 92 oldu. 93 oldu. Evet gidiyoruz. Hala Honda Dio önde. Görüyorsunuz. 97. Kaldı. Ki 97 yaptığını da düşünmüyorum zaten. 97 ile gidiyorum. Öndeki kaçta gidiyor arkadaş? Evet. Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Milim milim. Milim milim yaklaşıyorum. Bakın elim sonda arkadaşlar. Evet yanına geldim. Evet. Ali dibimde. Beraber başa baş gidiyoruz. Evet, bu yarışın sonucu bağlanmayacak bir yere. Çek sağa. Çek sağa. Değişeceğiz motorları. Tamam, sağa çek, dur. Yani beraber gidiyor yani. Başa baş gidiyorlar. Ama bunu unutmayın, ben 40 kilo ağırım. Bak ben 40 kilo ağır olmama rağmen bu motorla sen...
45 kilo ağır olmana rağmen. Motor da ağır ya.
Ha, evet motorun da ağırlığını koyarsam 45 kilo ağırlığım var. Keşke evden plakaları alsaydım, gelseydim de plakaları da koysaydım. Bakayım.
Ama yetiştin yani orada ya. Aynı ağırlıkta olsak geçer.
Ya yetiştim ama. Ha?
Aynı ağırlıkta olsak geçer.
Al bakalım. Şimdi ben bununla kalkacağım, sen onunla kalk. Şimdi 40 kilo daha ağırlık biniyor diyor ya.
Bahsettin mi sen şeylerden, triplerden?
Hı?
Triplerden.
Yok konuştum yani tripten falan bahsetmedim. Zaten bu motosikletin incelemeleri var Ali. Millet biliyor zaten ne bok olduğunu biliyor. Ama demek istediğim şey şu yani. Alınır mı alınmaz mı? 75 bin lira verilir mi? Bence verilmez.
Bu arada bir depo benzin altta da yarım litre vardı.
Evet.
184 liralık aldım. 189 kilometre gitti.
Ya bunun fabrika verileri 2,5 ile 3 litre arası gösteriyor 100 kilometrede.
Aynen.
Yani bu da 2 litre. Yani yine bundan az yakamaz.
Bir de ben tapa gaz. Aynen. Bir de ben tapa gaz girdim her yere.
Hadi.
Adam akıllı kullansam daha az yapacağım.
Şimdi şunu kapatayım. Şimdi 3 tane korna çalınca başlayacağız. Evet arkadaşlar ben 40 kilo daha ağırım. Ali bu sefer şimdi bakın gördünüz mü? Önde kalktı. Evet. Farkı nasıl açıyor gördünüz mü? Yani ağırlık her şey demek arkadaşlar bir motosiklette. 40 kilo bakın. Ali'deki farka bakın arkadaşlar. Ama bilginiz olsun daha benim motosikletim 642 kilometrede. Daha rodaja bile girmedi yani. Bakın. Yani daha Ali'yi yakalamam imkansızlaştı yani. İmkansız gibi bir şey oldu. Bak. Seni yakalamam imkansız gibi bir şey oldu.
A few moments later.
Bak Burakcan arkamda 110, 112 yaptı bak. 112 yaptı bak. Burakcan arkamda.
Tamam.
Ve yol düzdü. İki kişiydi.
Tamam. İki kişi 112 yaptın. Evet olabilir.
Tek başıma 118, 119.
Demek istediğim şey şu bak. Bu motosikletle de açılmış, rodajı bitmiş motosikletle de iki kişi 100-110 yapıyorlar zaten. Motosikletler zaten yapıyor, o hızlara çıkıyor. Ama benim sana demek istediğim şey şu bak. Ben buna geçtiğimde, sen buna geçtiğinde kafa kafaya gittik. Yani demem o ki buna senin ağırlığında birini bindirsem aynı gideceksiniz. Bak.
Gene aynı gitmeyiz oğlum. Ben geçerim. Manyak bak sen benden 45 kilo ağır olmana rağmen bu yetişti. 50 kilo ağırlığa rağmen bu yetişti sana. Öyle düşün bak.
Evet doğru, çok pardon, çok özür dilerim.
Yani aynı hızda olsak her türlü gene farkı aşacağım yani sana.
Doğru. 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 Aynen. Yani aynı ağırlıkta bile olsa evet RKS.
Her türlü geleceğim. Arkadaşlar RKS deler. O kadar dövmesine rağmen bir de bunun beygiri de torku da bundan yüksek değil mi?
<laughs> Evet yüksek.
Bence senin beygirlerin arasında da eşek karışmış olabilir birkaç tane.
Ne?
Eşek karışmış olabilir beygirlerin arasında.
Eşek mi? Olabilir, eşek karışmış olabilir. Hadi şimdi bir daha dönelim. Bir de şimdi giderken basalım bakalım.
Bir de o kaskı bana ver biraz ben konuşayım.
Ha sen mi konuşmak istiyorsun? Ha?
Sen ver bana.
Hadi ya.
Biraz ben konuşayım. Tabii tabii ver.
<laughs> Hadi tamam. Biraz da yeğenim konuşsun, ben nasılsa kırparım. <laughs>
<laughs> Ulan dayı.
A few moments later.
Evet. Şimdi mikrofon kimdeyse delikanlı oymuş derler ya. Şöyle aynamı da düzelteyim. Malum dayım bindi mi? Tamam bas bakayım hadi. Bas bakayım hadi. Koskoca Honda diyor ne hale geldi. Bakın şimdi.
Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama şöyle dayımı göstereyim size. O şimdi benim stoplarımı izleye dursun. Ben birazcık motordan bahsedeyim. Arkadaşlar şöyle 7400 kilometrede, 6300 kilometrede aldım Fethiye'den. Fethiye'den buraya tek marşta getirdim. 240-250 kilometre. Cayır cayır geldi. Trip A diyor. Gördüğünüz gibi trip B diyor. Yukarıda saatimiz var. Saatimiz günceldir. Şu anki saat kaçsa dünyamızda o saat. Gördüğünüz gibi gösterge saati var mevcut. Bu arada telefonum da düşecek. Gösterge saatim mevcut. Gösterge saatim ne ya? Devir saatim mevcut. Bunun dışında depo göstergem. Hızım zaten burada koskocaman. Ekstradan bir de akü voltajını gösteren bir değerimiz var. O şekilde yani motorda şöyle selektör koymuşlar arkadaşlar buraya. Selektörümüz var. LED'leri o kadar iyi ki bir scooter'a göre harika diyebilirim yani. Full LED yani motosiklet. Şurada bir arka dayım selektör yapıyor. Zor gördüm. Vallahi ben bunda 117-118'i görüyorum, 65 kiloyum. Normal düz yolda. Yokuş aşağı 128-129'u gördüm ve hala kesiciye girmedi motor. Bunun dışında güzel motor ya. Vallahi ben ucuza aldım diye aldım zaten de. Tabi Honda daha iyi. Honda daha iyi. Geldin mi? Hoş geldin.
Hakikaten dur çıkartma. Yani arkadaşlar gerçekten RKS çok iyi hızlanıyor.
Deler.
Bak inanılmaz iyi hızlanıyor. Yani araya ilçe sokacak neredeyse yani, ciddi söylüyorum.
Zaten bir soktu yani ilçe.
Ben selektör atmasam sen beni bayağı geçeceksin içeri.
Geçeceğim tabi.
Ama yine ben sözümün arkasındayım. Uzun ömürlülük ve dayanıklılık olarak, kalite olarak, her konu olarak bu.
Aynen, haklı. Haklı.
Hız, arkadaşlar bakın burada önemli olan hız değil.
Haklı.
Tamam mı? Bu motor hızlı olmuş olabilir. Biz yarışa gitmiyoruz, tamam mı? Biz
Ama bunun gibi güzel durmuyor. Bunun kadar konforlu gitmiyor.
ne? Ne?
Ya işte hızlı, hızlı gidebilir ama bunun kadar güzel durmuyor bir.
Durmuyor.
İkincisi bunun kadar konforlu değil.
Evet.
Mesela bak ben Muğla'ya gideceğim ya 9-10 Mayıs'ta, 11-12 Mayıs'ta.
Evet, evet.
Yani senin motoru alıp senin motorunla gidesim var.
Evet.
Hani evet belki birazcık daha boğulacak o rampaları çıkarken ama birazcık daha rahat gideceğim yani.
Evet.
Daha emin olacağım motordan. Yolda kalacak derdi yok. Ha gerçi ben bununla Fethiye'den geldim. Daha 250 kilometre tek marş geldim.
Ya mecbur kaldığın için geldin.
Ama 250 kilometre tek marş bana mısın demedi yani.
Tamam. Ben diyorum ki bak.
Ben sana diyorum ki bak, ben şundan bahsediyorum. Yani kalite olarak baktığımız zaman servis kalitesi, işçilik, montajlama, bilmem ne, bak direksiyon yamuk olur mu motosiklette ya?
Ya onda belki bir şeyler vardır yani. Hani adam belki ufak bir kaza yapmıştır.
Olabilir. Bilmiyorum.
Tekerle bir yere vurmuştur. Dönmüş olabilir yani, anladın mı? Dediğin gibi ufak tefek şeyler ama dediğim gibi yakışıklı motor yani.
Şimdi
Karizmatik motor. Rengi falan da hoş.
belki burada ses, araba seslerinden rahatsız oluyor olabilirler.
Tamam.
Ses nasıl gelecek bilmiyorum ama arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım biz. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğendim yazın. Beğenmediyseniz de yorumları yapın. Siz olsanız hangisini alırdınız yazın. 75 bin liraya bunu mu? 100 bin liraya bunu mu? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.